Gençler merhaba, ben Fatih Hoca. Bu videomuzda birinci ünitemiz olan friendship yani arkadaşlık ile ilgili önemli olduğunu düşündüğüm kelimelere göz atacağız. İlk önce eş anlamlısı olan kelimelere bakıyoruz. Ve ilk kelimemiz count on. Anlamı güvenmek demek. Eş anlamları trust, depend on ve rely on. Bu dört kelimenin anlamı da güvenmek demek. Sorularda mesela parçada veya diyalogda şöyle diyebilir. Sude counts on her friends ve şıklarda count on kelimesi yerine trust kelimesini kullanarak aynı şeyi ifade etmiş olur. Ancak eğer bilmiyorsak eş anlamlısı olduklarını yanlış yapabiliriz. Bir diğer kelimemiz back up yani desteklemek, arka çıkmak demek. Bu kelimenin eş anlamları support ve help olarak karşımıza çıkıyor sorularda. Help evet yardım etmek demek ancak sorularda anlam olarak birbirini tamamladı eş anlamlı olarak veriyorum burada. Bir diğer kelimemiz friend yani arkadaş demek. Bu kelimenin eş anlamları buddy ve mate. Gençler bu üç kelime de arkadaş, dost, ahbap gibi anlamlara gelir. Ve bu kelimeleri niteleyen benzer anlamlar taşıyan ayrıca dört sıfatımız var. Bunlar best friend, true friend, close friend ve ideal friend. Sırayla söylersek best friend en iyi arkadaş, true friend gerçek arkadaş, close friend yakın arkadaş ve ideal friend ideal arkadaş demek. Diğer bir kelimemiz calm. Anlamı sakin demek. Eş anlamları laid back ve relax. Hepsinin anlamı rahat, sakin demek gençler. Şimdi gelelim arkadaşların bazı özelliklerine ve bu özellikleri görünce şıklarda ne aramamız gerektiğine. İlk olarak honest yani görüyorsak şıklarda yüksek ihtimal şunlardan biri olacaktır. Yani honest kelimesi varsa diyalogta veya parçada şıklarda şunlardan birini görebiliriz aynı anlama gelen veya o ifadeye gelen. Tell the truth yani doğruyu söylemek. Never tell lies yani asla yalan söylememek. Reliable yani güvenilir veya truthful yani yine dürüst, güvenilir anlamlarına gelen kelimeleri şıklarda arayabiliriz. Diğer bir özellik stubborn yani inatçı kelimesini görüyorsak şıklarda şu ifadenin olması mümkün. Never change mind. Asla fikir değiştirmemek. Change değiştirmek, mind fikir, akıl demek. Never change mind asla fikir değiştirmemek. İnatçı oluyor bu durumda. Arkadaşların diğer bir özelliği have lots of things in common. Yani ortak birçok şeye.
Bu ifadenin yerine şıklarda şunları görebiliriz. Have similar interests, yani benzer ilgi alanlarına sahip olmak ya da have same hobbies, yani aynı hobilere sahip olmak. Diğer bir özelliğimiz get on well with, yani biriyle iyi geçinmek. Peki bu ifade karşısında ne arayabiliriz şıklarda? Have a good relationship, yani iyi bir ilişkisi olmak veya never argue, yani asla tartışmamak veya rarely argue, yani nadiren tartışmak ifadeleri karşımıza çıkabilir gençler. Bir diğer özelliğimiz selfish veya self-centered. Her ikisi de bencil demek ve bunları görürsek soruda ne arayacağız? Bu ifadeleri tamamlayan. Birincisi only think about himself veya herself. Ne demek? Sadece kendini düşünmek demek. Only unutmayalım, önemli bir kelime. Only sadece demek. İkinci olarak da veya care about others. Anlamı diğerlerini asla umursamamak demek. Yani bencil oluyor. Kendini düşünmek, diğerlerini umursamamak nedir? Bencil anlamını ifade eder. Diğer bir özellik generous, yani cömert. Bu kelimeyi gördüğümüzde buy presents ya da buy gifts arayabiliriz. Anlamı hediye satın almak. Yani cömert olur. Veya share things with others. Başkalarıyla bir şeylerini paylaşmak. Yani cömert olmuş oluyor yine. Bir diğer özelliğimiz gençler bad tempered, yani huysuz, aksi demek. Bunu görünce de sorularda get angry easily, yani kolayca kızmak, sinirlenmek veya nervous, yani asabi, gergin anlamlarına gelen kelimeleri arayabiliriz bad tempered için. Bu ifadeleri de verdikten sonra şimdi gerçek arkadaşların yani true friends'in özelliklerine hızlıca göz atıyoruz. Personal traits, yani kişisel özellikler. Sorularda personal traits kelimesi sorunun kökünde geçebilir gençler. Önce olumlu özelliklere bakıyoruz sırayla. Honest, dürüst. Understanding, anlayışlı. Tactful, ince düşünceli, nazik. Generous, cömert. Caring, şefkatli, yardımsever. Fair, adil, adaletli. Loyal, sadık. Helpful, yardımsever. Reliable, güvenilir. Determined, kararlı. Amusing, eğlenceli. Bu kelimeler olumlu özelliklerdi. Şimdi de olumsuz özelliklere bakıyoruz. Jealous, kıskanç. Sneaky, sinsi. Self-centered veya selfish, bencil. Bad-tempered, aksi. Aggressive, Saldırgan, agresif. Arrogant, kibirli, küstah. Stubborn, inatçı. Unreliable, güvenilmez. Bir kelimenin önüne, bir sıfatın önüne un geliyorsa gençler veya in geliyorsa birleşik bir şekilde o kelimeyi olumsuz yapar gençler. Evet, bunlar da arkadaşların iyi ve kötü özellikleriydi. Son olarak arkadaşlıkla alakalı bazı fiiller vereceğim ve arkadaşlıkla ilgili kelimeler videomuzu tamamlamış olacağız gençler. Başlayalım. True friends, gerçek arkadaşlar ne yapar bakıyoruz. True friends count on each other. Birbirlerine güvenirler. True friends back up each other. Ne yaparlar? Gerçek arkadaşlar birbirlerini desteklerler. True friends attach importance to each other. Birbirlerine önem verirler. True friends tell the truth. Gerçeği söylerler, doğruyu söylerler. True friends never tell, asla yalan söylemezler. True friends spend time together. Birlikte zaman geçirirler. True friends keep their promises. Sözlerini tutarlar. Promise söz demek gençler. True friends have lots of things in common. Gerçek arkadaşların ortak birçok şeyi vardır. True friends get on well with each other. Birbirleriyle iyi geçinirler. Each other birçok ifadede geçti. Birbiri birbirine demek gençler. Bunu da unutmayalım. Evet arkadaşlar, son olarak gerçek arkadaşların neler yaptığı ile ilgili fiillerimizi de verdik. Eğer anlamadığınız veya takıldığınız bir yer varsa veya benden istediğiniz başka bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.